Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. AB ülkelerinden skandal Kur'an-ı Kerim kararı. Değerli izleyenler, son dönemde Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlık ve saldırılara ilişkin İİT karar tasarısı 47 üyeli konseyde görüşüldü. İİT tarafından sunulan karar tasarısında Kur'an-ı Kerim'e hedef alan, dine yönelik nefret olarak nitelendirilen saldırıların kınanması çağrısı yapıldı. Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıları ele almak üzere düzenlenen acil oturuma sunulan karar tasarısı, AB adına söz alan Belçika tarafından oylamaya götürüldü. Oylama öncesi açıklamalarında bazı AB üyesi ülkelerin yanı sıra ABD ve İngiltere Kur'an-ı Kerim'i yakma provokasyonlarının kınanmasına ilişkin tasarıya hayır oyu kullanacaklarını beyan etti. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yasin Ekrem Serim, acil oturuma video mesajla katılırken son dönemde Kur'an-ı Kerim'e yönelik yapılan saldırıları kınadı. Kur'an-ı Kerim'e yönelik son dönemde yapılan saldırılar BM Genel Sekreteri ve Papa tarafından da kınanmıştı. 47 üyeli BM İnsan Hakları Konseyi'nde alınan kararların bağlayıcılığı konulmuyor. Ancak buradan çıkan görüş ulusal parlamentoların alacağı olası kararları etkiliyor. Ayrıca uluslararası kamuoyu oluşturulması açısından bu kararlar önem taşıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.